Sevgili dostlar, bugün sizler için Godox marka L E D M üç M otuz iki selfie ışığını sizlere tanıtmaktan mutluluk duyarım. Normalde bu şekilde selfie ışıkları iki yüz iki yüz elli lira ama, e, pek fazla randıman alamıyoruz. Bu sayede de, e, gerçekten kötü görüntüler elde etmiş oluyoruz. Şöyle göstereyim size. Godox marka L E D M otuz iki bu selfie ışığı. Bununla beraber bir tane kablo geliyor. E, şarj aletiyle birlikte geliyor. Ve şu an kullandığım, e, ışık gerçekten beni tatmin etti. Yani evet, bunu şarja takıyorsunuz. Böyle kapanıp açılabiliyor, kısılabiliyor ve ayarını yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten benim hoşuma giden bir ürün oldu. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Ürün hakkını ve fiyatını değiyor mu? Yorumlarda buluşalım. Ve ayrıca sevgili dostlar, VivoxLab kanalım yenidir. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Olumlu yorumlara da kalp atacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.